Hareketsizlik ve özellikle de postür bozukluğu eşlik ediyorsa boyun, sırt, bel ağrılarının daha fazla görüldüğünü görüyoruz. Veya eskiden varsa bu şikayetler daha fazla şiddetleniyor. Bunun dışında kilo alımı gerçekleştiyse tabii özellikle kalça, diz, ayak bileğine olan yüklenme artıyor. Hareketsizliğe bağlı olarak çevre kasların da kuvveti azaldığı için hem fıtıkları daha fazla görebiliyoruz hem de kireçlenme dediğimiz dejeneratif hastalıkları fazla görebiliyoruz. Bunun dışında bilgisayar kullanımı, cep telefonu kullanımı arttı. Burada da uygunsuz kullanımlarda klavyeyi, mouse'u, el bilek, dirsek ağrıları, sinir sıkışmaları, bilek seviyesinde özellikle, tendon iltihapları, bunlar da sıklıkla karşımıza çıkıyor. Hareketsizlik sadece aslında kas iskelet sistemini etkilemiyor. Birçok hormonal ve metabolik sistemimizi de etkiliyor. Kas tendonlarımızda yaralanma riski artıyor. Kas kuvveti azalıyor. Buna bağlı olarak örneğin belinizde, beli çevreleyen kaslarda veya sırtınızda omurgayı tutan kaslar, stabilize eden kasların kuvveti azaldığı için fıtıklar da artma eğiliminde oluyor. Bunun dışında kemiklere yüklenme azaldığı için kemik erimesi riski de artabiliyor. Hepimiz risk altındayız. Örneğin evde çalışanlar uygun masa, sandalye ve bilgisayar ortamını kurmazlarsa özellikle omurgalarında ağrılarla karşılaşabiliyorlar. Bunun dışında çocukları düşündüğümüz zaman çocukların büyüme gelişme dönemi ve harekete ihtiyaçları var bunu tetiklemesi için. Hareketsiz olmaları onlar için dezavantaj. Yine erişkin dönemi düşündüğünüz zaman da hareketin, aktivitenin, egzersizin birçok sistemik hastalıkları önleyici, riski azaltıcı etkileri mevcut. Örneğin kalp damar hastalığı, diyabet gibi bunların yararlarından mahrum kalıyorlar. Yine kemik erimesi ve kas kütle kaybına uğruyorlar. Bu nedenle hepimizin aktif olması ve egzersiz yapması gerekiyor. Genel olarak egzersizlerin çeşitlerini söyleyecek olursak aerobik egzersizler var. Kuvvetlendirme, esneklik, denge egzersizleri var. Aerobik egzersizler için sabit bisikletimiz varsa onu kullanabiliriz. Yürüme bandı kullanılabilir. Bunun dışında ev içinde iki uzak nokta belirleyip burada mekik şeklinde gidip gelme olarak yapabiliriz. Zıplama, dans olabilir. Bu tarz aktiviteler aerobik egzersizlere örnek. Bunları haftada beş gün en az otuz dakika olacak şekilde öneriyoruz. Kuvvetlendirme egzersizlerinde de dumbbell, egzersiz bantları, hiçbiri yoksa yarım kiloluk pet şişelerle kuvvetlendirme egzersizleri yapabiliriz. Bunu da haftada en az iki üç gün yapılmasını öneriyoruz.